Merhabalar, ben Jakobiyan. Bugünkü videomda PUBG FPS'inizi bu FPS'lerden bu FPS'lere çıkartacağım. Öncelikle yapmamız gereken bir geri yükleme noktası oluşturmak. Geri yükleme noktası oluşturmak için buraya geri yükleme noktası yazıyoruz ve burada hemen girdiğimizde çıkıyor zaten. Bunun amacı eğer bu yaptığımız ayarlarda beğenmediğiniz veya olumsuz bir sonuç çıkarsa geriye dönebilmek için bunu kesinlikle yapın. Buraya gelip oluştur diyoruz ve oluşturduktan sonra isminizi buraya yazıyorsunuz, tarih yazabilirsiniz. Mesela 15.04.2023 yazabilirsiniz. Bunu oluşturup burada tamam dedikten sonra direkt açılıyor zaten. Kesinlikle bir dakikanız bile almıyor. Bunu söylememin sebebi videodaki ayarlarda bir sıkıntı olacağından değil. Kesinlikle bir sorun olmayacak ama bir sorun çıkarsa veya beğenmediğiniz bir şey olursa buradan geri dönebilirsiniz. Kesinlikle bilgisayara zarar vermiyor. Normalde videoyu uzun tutacaktım. 15-20 dakika yapacaktım ama kısa sürmesi için kısa kısa bilgiler vereceğim. Uzun video için sağ üstte kartlara veya açıklama kısmına bırakırım. Uzun videoda biraz daha Valorant FPS arttırma videosu var mesela. 23 dakika sürdü. O videoya bakarak da uzun uzun izleyebilirsiniz. İlk başta ne yapacağız? Buraya gelip arka plan uygulamaları yazacağız. Sol alta gelip burada bunu kapatacağız. Konuşmaya geleceğiz, kapatacağız. Mürekkebe gelip kapatacağız. Tanımlamaya gelip kapatacağız. Etkinlik geçmişe gelip kapatacağız. Bunları hızlı şekilde kapatıyoruz. Buradaki beşliği kapatıyoruz. Arka plan uygulamaları burada. Bunu da kapatıyoruz gördüğünüz gibi. Sonra ne yapıyoruz? Tekrar sol alta gelip oyun modu yazıyoruz. Oyun modunu kesinlikle açıyoruz. Xbox Game Bar'a gelip kapatıyoruz. Yakalamaları gelip kapatıyoruz. Xbox ağında hiçbir şey yok. Buradaki ikiliyi kapatıyoruz. Oyun modunu açıyoruz arkadaşlar. Güç ve uyku ayarları var. Ne yapacağız? WinR'ye bastığımız zaman burada çalıştır kısmı gelecek veya buraya gelip sağda gelip CMD'de de yazabilirsiniz komut sistemi. Buraya girdikten sonra açıklama kısmında veya yorumlarda verdiğim kodu buraya yapıştırıyorsunuz. Power cfg slash duplicate falan gidiyor yani burada. Bunu buraya yapıştıracaksınız ve nihai performans eklenecek. Şu an ben yazmayacağım. Her videoda bunu yaza yaza nihai performans gerçekten daha fazla oldu. Ben şu an buna enter'a basmayacağım. Çünkü nihai performans yazısı her zaman buraya ekleniyor. Buraya güç ve uyku ayarları yazdıktan sonra burada zaten direkt çıkıyor. Ek güç ayarları diyorum ve burada gördüğünüz gibi nihai performans, nihai performans, nihai performans gidiyor. Ben buraya her bastığımda burada bir tane daha çıkıyor. Buraya bir kere yazın, nihai performans çıkacak. Ben burada arada nihai performansta kullanıyorum. Arada high performansta. Arasındaki fark nedir? Nihai performansta bilgisayarınızın çekirdekleri ekran kartınızı %100 kullanmaya başlar. High performansta ayarlı bir şekilde kullanmaya başlıyor. Oyun oynadığınız zaman nihai performansı alabilirsiniz. Eğer normalde bilgisayar kullanıyorsanız high performans alabilirsiniz. Sistem özellikleri en iyi performans. Bu herkesin yaptığı bir şey zaten. Buraya gelip özellikler dediğiniz zaman gelişmiş sistem ayarları. Gördüğünüz gibi burada performansı en iyi performans al. Buradaki 1-2 tike basarak da güzelleştirebilirsiniz. Bunu da biliyor olabilirsiniz. Görev yöneticisine basıyoruz burada. Başlangıç uygulamalarına giriyoruz ve burada kullanmadığınız uygulamaları başlangıçta kapatabilirsiniz. Yani sağ alt tarafta burada kullanılmaması istediğiniz uygulamalar vardır. Mesela Telegram'ı kullanma sistemini kapatıyorum.
OBS şu an açık kalabilir. Şu an Chrome'u da kullanıyorum. Kapatmıyorum. Live Wallpaper bu arkadaki şey. Yani burada açık kalmasın. Arka planda bir RAM yiyor. Mesela şu an Live Wallpaper ne kadar yiyor? Hemen bakalım. Live Wallpaper 135 MB RAM yiyor. CPU'mu da %0,3 harcıyor. Ekran kartımı %17 yiyor. Yani bunların hepsi şu an FPS'imi etkileyen şeyler. Arka plan fotoğrafınızı simsiyah yapabilirsiniz. Arka plan fotoğrafınızı simsiyah yaparsanız ne olur? Live Wallpaper'ı kullanmazsınız. Simsiyah bir fotoğraf kullanırsınız ya da fazla rengi olmayan buradaki değerleri kullanmamış olur ve GPU'su, belleği falan boş bir şekilde kalır. Başlangıçta da gördüğünüz gibi burada istediğinizi kapatabilirsiniz. Mesela Snap kamera başlangıç etkisi yüksek. Bunu açtığım zaman bilgisayarım biraz daha yavaş açacak. Şu an 12,5 saniyede açılıyormuş. Şimdi ne yapacağız? PUBG'yi grafik ayarları olarak ekleyeceğiz. Bunun için ne yapıyoruz? Sisteme girdim. PUBG'ye sağ tıkladım. Yönet dedim. Ve yerel dosyalara göz at. Şu an ekrana bir klasör geldi. Burada ne yapacağız? TSL Game, Binaries 1064 deyip PUBG'nin dosyalarını bulduk. Ne yapıyoruz sonra? Boş bir yere sağ tıklayıp görüntü ayarları diyoruz. Görüntü ayarlarından sonra en aşağı doğru indiğimizde gelişmiş görüntü ayarlarının altında grafik ayarları var. Buraya bastığımız zaman şurayı şöyle küçülteyim. Donanım hızlandırması, GPU zamanlaması, tekrar büyüttüm. Burada sizde eğer bu ayar varsa bunu kesinlikle açın. Sonra ne yapıyoruz? Buraya PUBG'yi ekleyeceğiz. Ben daha önceden BlueStacks, Valorant, LoL, Rocket League FPS arttırma videosu çektiğim için buradaki hepsinin yüksek performans sağladım. Şimdi pubg FPS arttırma videosu çektiğim için bunu yapacağım. Buraya gelip gözata basıyoruz. Gözata bastığımızdan sonra ne yapacağız? Burada gördüğünüz gibi burayı kopyaladık ve buraya yapıştırdık. Ve Enter'a bastım ve gördüğünüz gibi burası geldi. Buradaki gördüğünüz her şeyi buraya ekleyeceksiniz. Launcher'dan tut TSL Games'e kadar hepsini ekleyip seçenekler yüksek performans. Tekrar basıp buraya mesela bu TSL Game ekledik. Buna basıp seçenekler yüksek performans. Buradaki 5'ini de yüksek performans olarak ekleyeceksiniz. Bunları yaptıktan sonra Nvidia AMD ekran kartı ayarlarını yapmak. Sağ tıklayıp Nvidia denetim masası diyoruz. Sizde AMD varsa YouTube'dan veya Google'dan onun için ayarları açabilirsiniz. Ben şu an mesela Nvidia kullandığım için ayarları size hızlı hızlı göstereceğim. Bunun için ayrı bir video çektim. Şu an hızlı bir video çektiğim için ayarları teker teker gösteremeyeceğim. İlk başta buraya basıyoruz. Görüntü ayarları ön ayarla yap. Zaten birçoğunuzda bu ayarlar yapılı halde. Çünkü FPS arttırma videolarını çoğu zaman izleyen insanlar burada bunu ilk başta yapıyor ya da format attığı zaman bunları yapıyor. Sizde yapılı değilse hızlı bir şekilde zaten göstereceğim. Benim tercihlerimi kullana basıp performans çekiyorsunuz. Normalde sizde böyle buraya basacaksınız ve performans çekeceksiniz. Sonra ne yapacağız? 3D ayarların yönetilmesine gireceğiz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü ayar var. Bende olan sizde olmayan ayarlar olabilir. Bazen değişiyor. Şöyle hızlı bir şekilde geçiyorum. Bakabilirsiniz. Ben size burada önemli olanları da şimdi göstereceğim.
Doku süzme kalite yüksek performans olacak bir kere. Güç yönetim modu maksimum performans tercih et. Burada kesinlikle bu olacak. Ultra düşük gecikme modu. Burada ben genelde Ultra'da kullanıyorum. Çünkü gecikme oranı modu biraz daha az olmasını istiyorum Valorant oyunda falan. Siz burada bunu da kapalı alabilirsiniz. Başka burada hatırlayacağım bir şey var mı? CUDA GPU'lar kesinlikle tümü olmalı. Diğerleri bende olan ayarları yapabilirsiniz. Eğer kendi ayarlar varsa onları yapabilirsiniz. Sonra ne yapıyoruz? Burada gördüğünüz gibi hepsini yaptık diyelim. Veya burada sizde olmayan bir şey varsa başka bir videodan da bakabilirsiniz. Onu da kapatıp açabilirsiniz. Mesela zaten burada çoğu yazıyor. Onları yaptıktan sonra yapıyoruz? Uygula diyoruz. Ve burayı kapatıyoruz. Şimdi ne yapacağız? PUBG'ye bir kod yazacağız. Açılışta daha iyi FPS alabilmesi için. Özellikler diyoruz ve burada genel kısmına geldiğimiz zaman başlatma seçenekleri kısmına yorumlarda veya açıklama kısmında nerede verdim fark etmez. Eğer unutursam yorumlarda belirtip hatırlatabilirsiniz. Geldim bunu buraya yapıştırdım. Hatta burayı şu an büyüteceğim. Okuyabilin diye. Eksi sm4 eksi malloc eksi system eksi useAllAvailableCore. Bunları yazıyoruz ve burada kaydetme tuşu yok. Burayı direkt kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi sağ tıklayıp tekrar özellikler dersem başlatma seçenekleri buraya gelecek. Şimdi ne yapacağım? PUBG'yi açacağım. Evet, şu an benim PUBG açıldı. Ben PUBG'yi fazla oynamadığım için kıyafet falan yok, bir şey yok şu an. Buradan sağ üstten ayarlara girip ayarlarımızı yapacağız. Grafik kısmına geldiğimiz zaman burada Nvidia özel alanlar yakalama modunu kesinlikle etkisizleştirin. Arka planda RAM'inizi, ekran kartınızı, CPU'nuzu yemesin. Zaten AMD varsa büyük ihtimalle burada bu olmayacaktır. Burada ne yapacağız? Kenarsız tam ekran veya pencere modu. Ben şu an kenarsız kullanmamın sebebi burada fare gördüğünüz gibi sağ tarafa attığım zaman diğer ekrana geçebilmesi. Çözünürlük. Buradaki çözünürlüğü ne kadar azaltırsanız, gördüğünüz gibi 1600'e 1080, 1600'e 900, ne kadar azaltırsanız FPS'iniz o kadar artacaktır ama görüntü kalitesi o kadar düşecektir. Şu an 1080p gördüğünüz için aynı şekilde YouTube bir videosu gibi düşünün. 1080p video izlerken internetiniz ne kadar fazla gidiyorsa, 720p video açtığınızda ne kadar az gidiyorsa aynı şekilde burada da böyle. Şu an burayı 720p aldığı zaman ekrandaki görüntü 720p'ye doğru yayılacak. Kare sayısı azalacak, piksel sayısı. Yani piksel sayısı azalacak, FPS'iniz daha fazla artacak. Hani bilgisayarınız çok kötüyse buraya bunu alabilirsiniz. Ama her FPS arttırma videomda söylediğim gibi bütün ayarları en düşüğe almak FPS'inizi kesinlikle arttırmaz. İşlemciniz çok kötüyse, ekran kartınız çok kötüyse bu ayarları kesinlikle dengeli bir şekilde vermeniz gerekiyor. Mesela Valorant'ta işlemci kullanan bir oyun olduğu için ekran kartını biraz kullanmamız gerekiyor. Grafik ayarlarını biraz arttırıyoruz. Mesela kenar yumuşatmaları biraz arttırıyoruz. Burada da aynı şekilde işlemciniz ekran kartı ayarlarınıza göre bunlara değiştirebilirsiniz. Mesela gelişmeye gelelim tekrar. İşlem önceliğini buradaki %100'ü alın. FPS görüş alanı ne kadar arttırırsanız o kadar fazla alanı görürsünüz. Bu daha iyidir ama FPS'iniz azalacaktır. Mesela en alta aldığınız zaman görüş alanınız biraz daha daralacaktır.
Ama FPS'iniz artacaktır. Ya burayı kesinlikle şöyle orta bir yerde bırakabilirsiniz. Genel grafik kalitesi buraya düşürdüğünüz zaman hepsi düşüyor gördüğünüz gibi. Ama mesela buraya oynadığınız zaman burada zaten direkt özel olarak kalacak. İstediğiniz gibi burayı ayarlamamıza gerek yok şu an. Kenar yumuşatma. Dediğim gibi bütün ayarları şu an en düşüğe çekmemiz şöyle. FPS'inizi arttırmayacaktır. Bilgisayarınız çok iyiyse tam artabilir biraz ama zaten bilgisayarınız çok iyiyse bu ayarları ortada ya da yüksekte, en yüksekte, ultra'da oynayabilirsiniz. Çok düşüğe almayın. Mesela çok düşüğe aldığınız burada bunların hepsini değiştirebilirsiniz. Mesela buradaki DirectX 12 aldığınız zaman performans bakımından iyileştirme olabilir ama stabil olmayabilir şu an test aşamasında olduğu için. DirectX 11'de bırakabilirsiniz. Mesela DirectX 11'den 12'ye geçtiğiniz zaman FPS'iniz de artabilir. Şu an hani bu da onlar da bilmiyor şu an. Aynı şekilde tekrar buraya geldiğimiz zaman oyun içi kare hız limitini kesinlikle yapmayın. Bilgisayarınızı darboğaza doğru sürüklediği için FPS'inizde artış ve azalış olabilir. Ve sonra buraya gelip uygula deyip kapatıyoruz ve böyle test ediyoruz. Burada dediğim gibi çözünürlüğü ne kadar düşürürse FPS o kadar artar ama bilgisayarınızın oranına göre bunları kesinlikle deneyin. Mesela buraya 768'e de alabilirsiniz. Buradaki ayarları düşük değil de burada yüksek falan alabilirsiniz. Bunları test ederek FPS'inizi artışını azalışını görebilirsiniz. Mesela 70 FPS alıyorsunuzdur. Gölgeyi arttırırsınız hala 70 alabilirsiniz. Çünkü ekran kartınızı biraz daha kullanmaya başladığı için bu değişecektir. Evet, benim videom bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanalıma like atmayı unutmayın. Aklına takılan soru olursa yorumlara belirtebilirsin. Bay bay.